Efrîn zeytinyağını tarım kredi kooperatifleri talan ediyor. Efrin'in işgali sonrası binlerce ton zeytin ve binlerce litre zeytinyağı çalınarak tarım kredi kooperatifleri üzerinden Türkiye piyasasına sunuldu ve sunulmaya devam ediyor. Hatay ekonomisinde önemli bir yere sahip zeytin ve zeytinyağı üretiminin Afrin'den gelen zeytinyağı ile olumsuz etkilendiğini belirten CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin konuyu meclis gündemine taşıdı. Konuyla ilgili Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile konuyla ilgili soru önergesi veren Şahin, Suriye'de 11 yıl önce başlayan savaş nedeniyle Reyhanlı ve Yaylı Dağı sınır kapılarının kapatılmasının sınır ticaretini etkilediği gibi bunun yanında Afrin bölgesinden getirilen zeytinyağının ihracat yetkisine sahip tarım kredi kooperatiflerini eleştirdi. Şahin önergesinde Tarım ve Orman Bakanlığı eliyle alınan bu ihracat kararı Afrin'den kaçak yollarla giren zeytinyağını bir ihracat ürünü haline getirmiş. Yerli üreticileri zor duruma sokan bu durum yasal bir kılıfa sokulmuştur ifadelerini kullandı. Şahin'in cevaplamasını istediği soruların bazıları şöyle. Tarım ve Kredi Kooperatifleri aracılığıyla 2018 yılından bugüne kadar Afrin'den hangi firmaya kaç ton yağ satılmıştır? Afrin'den zeytinyağı getirilmesi haksız rekabete neden olmuyor mu? Yerli üreticinin desteklenmesi yerine herhangi bir denetime tabi tutulmadan Afrin'den zeytinyağı getirilmesinin gerekçesi nedir?